Merhaba arkadaşlar, bu videomda size GIMP programında mozaik portre yapımını göstereceğim. Seçtiğim bu fotoğrafın bir kopyasını alıp bu ikinci kopyaya bozulma bölümünden mozaik efektini veriyorum. Mozaik efektini verdikten sonra şöyle yakınlaştırıyorum. Döşeme şekli olarak altıgeni kullanacağım. Döşeme boyutu on beş olarak bırakıyorum. Çok büyütürsem döşeme boyutunu bu bayanın görünümündeki e, ayrıntılar kaybolacak. O nedenle onu bırakıyorum. Döşeme yüksekliği, döşeme keskinliği, bunlarda hiçbir şekilde değişiklik yapmayacağım. Döşeme renk çeşitliliği de aynı, o şekilde ona değişiklik yapmayacağım. Sadece eklem rengindeki değişikliği, yani şu çizgilerdeki renk değişikliğini yapacağım. Şöyle orta kahverengi bir renk seçiyorum. Ve tamam diyorum. Bundan çıkıyorum. Bu katmanı kapatıyorum. Birinci katmana geçtim. Burada ön alan seçim aracını seçip şöyle bayanın etrafında kaba taslak bir seçim yapıyorum. Saçın buklelerinin çok seçilmesine gerek yok. Şu alanın seçilmesi gerektiğini belirtiyorum programa ve program bunu hesaplayıp bana seçecek. Seçim diyorum. Bilinmeyen piksellerin alfası hesaplanıyor diyor. Bunu bekleyeceğiz. Seçimi bu şekilde yaptı. Tekrar ikinci katmana gidiyorum ve bu katmana katman maskesi ekle diyorum. Seçim maskesi ekliyorum ve kontrol A ile seçimimi kaldırıyorum. Şu alttaki katmanın üstüne yeni bir katman ekleyip onu da şöyle beyaz renkle dolduruyorum. Alttaki katman görünmüyor. Şu anda beyaz görünüyor. Ve yakınlaştırıyorum. Burada bazı bölümler yeterince seçilmemiş. Şimdi maskeyi seçtim. Fırça olarak fırçayı seçiyorum. Bu alanları tekrar düzenleyeceğim. Şöyle geldim. Burada bakın tam bir net seçim yok. Beyazla seçilmemiş alanları geriye alıyorum. Şöyle geriye alıyorum. Yanlışlıkla şöyle seçerseniz X tuşuna basın. Şu rengin, siyah rengin üste gelmesini sağlarsınız. Tekrar bu alanı böyle geriye alabilirsiniz. Beyaza geçmek için siyahı yine seçiyorum X tuşuyla ve fırçamı hafif büyüteyim ki hızlı bir şekilde bunları seçimi yapayım. Saçın seçilmeyen bölümlerini bu şekilde tekrar geriye alıyorum.
GIMP programında mozaik portre yapımını nasıl yapabileceğinizi göstermeye çalıştım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.